Arkadaşlar merhabalar. Şu an size bir şey göstereceğim. Takvim yaprağını yırtacağım. Ve mucizeyi göstermek istiyorum. Kısa bir video olacak. Lütfen güzel bir şekilde izleyin. Yakıyorum. Sonucu beraber izleyelim. Ben sıkıldım artık. Evet. Bakın şimdi. Evet. Az sonra alt üst geçireceğim. Hala yanmadığını görebilirsiniz. Bakın. Bakın. Şimdi bunun yandı diye düşünüyorsunuz ama şurada bakın. Şurada bir parçası var. Onu şuradan alıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın şu an yani arkasında önünde yazılar var. Bakın. Ellem diye bir cümle. Ellem. İnşallah görüyorsunuzdur. Ellem diye bir cümle kalmış. Arkasını çeviriyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar Allah lafzı yanmamış. Bakın siz de görüyorsunuzdur umarım. Şuraya ışığa çıkalım. Bakın. Allah yazıyor. Yanmamış arkadaşlar. Bakın şurada. Bakın. Allah. H'de kalmış. H'nin bacağı yanmış ama şurada H kalmış. Allah. Yani bu bir mucizedir. Evde deneyebilirsiniz. Kendiniz görün. Selametle arkadaşlar. Kendinize iyi davranın. Burası da Bartın. Bizim köyümüzdür.